İyi akşamlar arkadaşlar. iki Temmuz Salı günü piyasa kapanışı yorumuna hoş geldiniz. Beraberce endeksleri inceleyelim. Bugün de yine gitti geldi, gitti geldi, gitti geldi. Halbuki sabah açtığı yerde neredeyse kapattı. Ee, ne shortçuya ne longçuya çok faydası olmayan bir gündü diyebiliriz bugün için arkadaşlar. Hemen yüz endeksimizle başlayalım. Daha önce de bahsetmiştik. Şuradaki trend bozulmadığı sürece herhangi bir sıkıntımız yok. Burada elli ortalama, geçen haftaki videolarda da vardı. elli günlük E M A endeksi tutuyor. Daha önce de tutmuştu. Bu yine iki gündür destek veriyor. Burası kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Buradan tepki alımı gelebilir. Bakın şu ara destektir. Ana trend ise bu arkadaşlar. Şurada yılbaşından gelen bir trendimiz var. Şurada. Bu trend eğer kırılırsa işte o zaman ayı piyasasına gireriz arkadaşlar. O çok tehlikeli. O da yaklaşık işte yüz ortalamanın kırılmasıyla, iki yüz ortalama yakınlaşmasıyla olur. Ama oraya kadar düşeceğini ben sanmıyorum. Ama piyasada ne olur ne olmaz her gün bir haber akışı var. Etkilenebilir. Şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Fakat yani mal almak için şuranın yukarı kırılmasını beklemek daha mantıklı geliyor bana. Bu da on bin sekiz yüzler arkadaşlar. on bin altı yüz on bin sekiz yüz aralığı mal toplama bölgesi olarak çalışabilir. on bin sekiz yüz geçtikten sonra yukarı doğru bir hareket beklenebilir. Ama bu arada hangi yöne kıracağı belli olmadığı için e, çok da yüklü bir şekilde mala girmeyi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yüz endeksimiz bu şekilde. Vadeli piyasaya bakalım. Vadeli hemen ikinci günde vade gap'ini kapatmaya neredeyse e, gelecekti. Yüz endeksinden bir tık daha iyi, yirmi ortalamanın üzerinde şu an için ama e, dediğim gibi şuradaki gap'i e, büyük ihtimalle alacaktır. Bugün olmazsa yarın, yarın olmazsa öbür hafta alacaktır. Çünkü piyasa çok hoş değil. E, burada takip etmemiz gereken destek olarak on bir bin sekiz yüz elliler. Onun altına düşmediği sürece yani bir yokta sıkıntı olmaz ama onun altına düşerse de maalesef burada on bin sekiz yüz yani bir bin puanlık bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Bugün Powell'ın açıklamaları vardı. Yine enflasyon hakkında, yani çok e, pozitif de değil, negatif de değil ama tam yani nötr gibi bir açıklamaları oldu. Dolar endeksi olduğu yerde kaldı. Kriptoları biraz düşürdü.
Dolar Türk lirasına bakacak olursak yine yirmi ortalama civarında geziniyor. Yine baskılarla buradaki iğnelerden ne kadar baskı altında olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yani yan kağıt gibi yaptılar dolar Türk lira grafiğini maalesef. Daha şuradan daha net görebilirsiniz. Bakın şuradaki baskı. Buradaki her düşüşün başkaları için alım fırsatı olduğunu hala akıl edemiyorlar. Kendileri de alıyor ama kendileriyle beraber dünya kadar insan, dünya kadar döviz alıyor buradan. Bakın buradakilerin hepsi satış ve satıştan sonra tekrar yukarı çıkış. Maalesef sonu iyi değil bu işin. Altına gelecek olursak dediğim gibi Powell'ın açıklamaları olumlu ya da olumsuz değildi. Hemen hemen aynı yerinde kaldı. yirmi ve elli ortalama arasında. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Daha önce de dediğim gibi bu kısım alım bölgesi olarak çalışır. Buradan aldınız aldınız buraları kırdığı zaman iki bin dört yüzün üzerine çıktığı zaman ons tekrar alım fırsatı vereceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Gram altın yine aynı. Dolarda hareket yok. Onsta hareket yok. Gram altında yine iki bin dört yüzlerde duruyor. Gümüş bugün, dün bugün biraz hareketliydi. Dediğim gibi altından pozitif ayrışacak e, diye bekliyorum ben bu arkadaşı. Yani altın üç gidiyorsa bu üç buçuk dört buçuk gidebilir ralliye başladıkları zaman. Buralar gümüş içinde alım fırsatı arkadaşlar. Bitcoin'e gelecek olursak bugün, dün iki gündür güzeldi. Dün hatta biraz yukarı hareketlendi. Bugün de yukarı doğru dönüyordu. Powell açıklamasından sonra sert bir satış geldi. Şu an günlükte yüz ortalamanın altında, tekrar iki yüz ortalamaya gelmesi muhtemel. Çünkü burada yirmi ortalamanın yüz ortalamayı aşağı kesmesi ve elli ortalamayı aşağı kesmesi hareketleri var. Bunlar genelde teknik analizde kötü olarak yorumlayabileceğimiz hareketlerdir. Yani çok kaybı var mı? Hayır. Şuradaki ana destek bölgesi çalışıyor. Bundan şu şekil yaparsak, yani şu şekil arkadaşlar şöyle. Yani burası ana destek bölgesi. Burası çalışıyor. Buradan hani aşağıda düşmüyor, yukarıda çıkmıyor. Dediğim gibi altmış dört bin beş yüz, altmış dört bin oraları geçtikten sonra Bitcoin'de e, mal alınabilir. Altcoin'ler de aynı şekilde. Ama şu an için görüntü negatif Bitcoin tarafında. X-Bank bakıyoruz. Bugün çok zorladılar bankaları. Dün öyle böyle vermediler. <laughs> Yani öyle böyle vermediler. Bit pazarında ucuzda satılır gibi bankalar satıldı. Bugün ben e, açıkçası biraz tepki bekliyordum. Hani biraz daha yüksek e, alım bekliyorum ama maalesef e, bugünkü alım beyhudeydi. Çünkü yirmi ortalamanın bile yani bir direnç üzerine bile çıkamadı. Sadece yani birkaç banka artı yazdı. Dünkü kayıplarını çeyreğini bile karşılamadı.
Evet arkadaşlar, bugünlük yorumumuz bu kadar. Yarın akşam görüşmek üzere. Endeks konusunda dikkatli olun. Ee, tabii ki tepki gelebilir, yukarıya dönebilir. Yani beklenti o yönde. Ama e, bir tur aşağı kırıp da yukarı dönme ihtimali var. Dediğim gibi on bin sekiz yüz geçmeden yüklü mala girmeyin. Şu an oldukça düştü zaten hisseler. Endeks on bin sekiz yüze çıksa bile, on bin bine çıksa bile hisseler eğer o fiyata gelmeyecek. Yine ucuzdan alabileceksiniz. O yüzden panik yapmayın, acele etmeyin. on bin altı yüz on bin sekiz yüz aralığında eğer yön yukarı doğru gidiyorsa e, mal alabilirsiniz. Şu an için taşımak için mal almayın. Ben geçen hafta da söylemiştim tavsiye etmiyorum diye. Yine aynı şeyi tekrar ediyorum. Belli bir momentum yakaladıktan sonra hisse senedi e, alınıp taşınabilir ama şu an için tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.